Merhaba sevgili öğrenciler, ben matematik öğretmeni Ragıp Şahin, matragtv YouTube kanalına hoş geldiniz. Hepinizin bildiği gibi MATSEV Yayınları 7. sınıf soru bankasını çözüyoruz. Bu videomuzda cebirsel ifadeler, örüntüler ve denklemler konusuna ait 3. testi çözeceğiz. Denklemler var burada. Denklem kurma ve çözme bir bilinmeyenli. Hazırsanız hemen ilk soruyla başlayalım. Bu arada diğer videolara kanaldan ulaşabilirsiniz. İlk sorumuz şöyle. Aşağıdaki eşitliklerin hangisinde kutu sembolü yerine yazılması gereken sayı en büyüktür deniyor. Yani denklem şeklinde çözüm yapacağız. Kutuyu yalnız bırakmak için ters işlemle diğer tarafa atmamız gerekiyor. Artı 18 diğer tarafa eksi 18 olarak geçti. A şıkkında 30'dan 18 çıkartınca diğer tarafta sadece kutu kalmış oldu. Kutu eşittir 30 eksi 18'den 12 oldu. Yani buraya 12 yazılması gerekiyor. Hemen B şıkkına geçtik. 36 bölü kutu eşittir 4 denmiş. Hangi sayıyı 36'yı hangi sayıya bölersek 4 olur. Bölünen sayı 36, bölen belli değil, bölüm 4. Kutuyu bulmak için ne yapmalıyız? 4'ü bu tarafa bölü olarak atmalıyız. Kutuyu da diğer tarafa tek başına atmalıyız. O zaman 36 bölü 4 olarak buraya geçti. Kutu da diğer tarafa. 36'yı 4'e böldük, 9 eşittir kutu oldu. Kutu yerine yazılması gereken sayı 9. C şıkkına geldik. 2 çarpı kutu artı 3 eşittir 33. Önce artı 3'ü diğer tarafa eksi olarak atıyoruz. 2 çarpı kutu eşittir 33 eksi 3 oluyor. 2 çarpı kutu eşittir 30 oldu. Buradaki çarpı 2'yi de diğer tarafa bölü 2 olarak atıyoruz. Kutu eşittir 30 bölü 2 yani 15 oldu. C şıkkında da kutu yerine 15 yazmamız gerekiyor. Gelelim D şıkkına. D şıkkında eksi 16 var kutunun yanında. Bunu diğer tarafa artı olarak göndereceğiz. Ne olacak o zaman? Kutu eşittir eksi 8'in yanına artı 16 geldi. Eksi 8 artı 16 zıt işaretli çıkartıp büyük olan işaretini veriyoruz. Artı 8 oluyor. Sol tarafta da kutu. Kutu eşittir artı 8. En büyük olan soruluyor. Bakalım A şıkkı 12, B şıkkı 9, C şıkkı 15, D şıkkı 8. En büyük olan 15 olduğu için cevabımız C şıkkı. Yanda verilen karenin bir kenar uzunluğu m birimdir. Çevre uzunluğu 24 birimdir. Buna göre bu karenin çevre uzunluğunu gösteren eşitlik aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Karenin tüm kenarları birbirine eşit biliyorsunuz. Çevresini bulurken kenarların toplamı kastediliyor. Yani m artı m artı m artı m 4 tane m'den oluşacak. Eşittir 24. Tekrarlı toplama yerine çarpma işlemi kullanabiliriz. Kaç tane m'yi topladık burada? 4 tane. O zaman 4 çarpı m eşittir 24 yazabiliriz. Bu da B şıkkında mevcut. Cevabımız B.
Aşağıdaki kartların hangisinin üzerinde yazan denklem birinci dereceden bir bilinmeyenli denklem değildir? Birinci dereceden demek bilinmeyenin kuvveti yani üssü 1 olacak demek. Bir bilinmeyenli de bir tane bilinmeyen olacak demektir. Bakıyoruz A şıkkına, x var sadece, kuvveti de 1. Bu birinci dereceden bir bilinmeyenli. B şıkkına baktık. 42 eksi 7a eşittir 14'te a var bilinmeyen. Kuvveti de 1. Bir bilinmeyenli birinci dereceden. C şıkkına baktık. 6a artı 2b eşittir 30 var. Hem burada a var hem de b var. 2 bilinmeyenli. Dolayısıyla cevap C şıkkı. D'yi de inceleyelim. 4y eksi 11 eşittir 23. Sadece y var ve derecesi 1. Birinci dereceden bir bilinmeyenli oluyor. Cevap C. Dördüncü soruda modeller verilmiş. Neyi ifade ettikleri x eksi x artı 1 ve eksi 1 olmak üzere. Modellemesine ait eşitlik aşağıdakilerden hangisidir deniyor. Şurada eşittir'i görüyorsunuz zaten. Eşittirimizi yazalım. Sol tarafta ne görüyorsak sol tarafa 4 tane kırmızı kare görüyorum. Yani artı 4x olacak. 2 tane beyaz kare görüyorum. Yani eksi 2x olacak. 3 tane turuncu daire görüyoruz. Artı 3 olacak. 2 tane de beyaz daire görüyoruz. Eksi 2 olacak. Sağ tarafa geçtiğimizde 2 tane kırmızı kare görüyoruz. Yani 2x olacak. Bir tane beyaz kare görüyoruz. Yani eksi x olacak. 1, 2, 3, 4 tane turuncu daire görüyoruz. Artı 4 olacak. Ve 5 tane beyaz daire görüyoruz. Eksi 5 olacak. Bu şekilde yazdığımız şıklarda yok. O zaman düzenleyeceğiz benzer terimlerle. 4x eksi 2x ne olur? 2x olur. Artı 3 eksi 2 ne olur? Artı 1 olur. 2x artı 1 eşittir. Diğer tarafta 2x eksi x'ten x olur. Artı 4 eksi 5'ten eksi 1 olur. 2x artı 1 eşittir x eksi 1 olacak. Cevabımız C şıkkı. Beşinci soruda eşit kollu terazi görseli verilmiş. Mor olan kutu 7 birim, sarı daire 3 birim ve üçgen 2 birim kütle olduğuna göre deniyor. Terazinin dengede olması için sol kefeye 3 birim kütleden kaç tane konulmalıdır? Sol kefede gördüğümüz şu anda sadece yeşil yani 2 var. Sağ tarafta ise 2 tane mor yani 2 çarpı 7 var. Eşitliğin sağlanmasını istiyoruz. Sol taraf 2, sağ taraf ise şu anda 2 kere 7 14. Bu eşitliğin sağlanması için 3 birimliklerden kaç tane konulmalıdır deniyor. 3 birimliklerden mesela x tane koyarsak toplam kütlesi 3x olur. Bu denklemi çözdüğümüzde kaç tane konulması gerektiğini bulacağız. Artı 2'yi diğer tarafa eksi 2 olarak atıyoruz. 3x eşittir 14 eksi 2 oluyor.
3x eşittir 12 oluyor. Her iki tarafı 3'e böldüğümüzde veya çarpı 3'ü diğer tarafa bölü 3 olarak attığımızda 12 bölü 3 olacak ve x buradan 4 olacak. Yani 4 tane konulmalıdır. Cevabımız D şıkkı. Eşkenar üçgen şeklindeki bir arsanın kenar uzunlukları 6'şer metre arttırılırsa çevre uzunluğu 180 metre olmaktadır. Bu arsanın bir kenar uzunluğunu veren denklem aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bir eşkenar üçgen çizelim. Normalde bunun bir kenarı x olsun. Dolayısıyla çevresini bu x'leri toplayarak bulacağız. Diyor ki kenar uzunlukları 6'şer metre arttırılırsa o zaman yeni üçgenimiz biraz daha büyük olacak ve kenarları x artı 6, x artı 6, x artı 6 olacak. Bu üçünün toplamını tekrarlı toplam olduğu için çarpma yoluyla da gösterebilirim. Yani 3 tane ne var kenarlarımızda? X artı 6 var. 3 tane x artı 6 eşittir kaç olmaktaymış? 180 metre eşittir 180 diyoruz. Şıklarda bu yok. O zaman dağılma özelliğiyle çarpma işlemimizi yapalım. 3 çarpı x 3x, 3 çarpı artı 6 artı 18 eşittir 180. Bu var mı? Var. 3x artı 18 eşittir 180. B şıkkında cevabımız da B. Nur Hanım kırtasiyeden tanesi 12 TL olan dergilerden 3 tane dergi, 2 tane kitap almıştır. Nur Hanım dergi ve kitaplar için toplam 86 TL ödeme yapmıştır. Bir kitabın fiyatını veren denklem aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Bir kitap fiyatına x diyelim. Dergilerin tanesi 12 liraydı. 3 tane dergi alıyor. Yani 3 çarpı 12 dergilere ödediği ücret. 2 tane kitap aldı. Tanesi x liraydı. Kitaplar için de ödediği 2 çarpı x olacak. 2 tane kitap aldığı için. Bunların toplamı toplam 86 TL ödemiştir. Eşittir 86 şeklinde denklemimizi yazmış olduk. 3 çarpı 12 artı 2x eşittir 86. Bu şekilde şıklarda yok. O zaman biraz işlem yapalım. 3 çarpı 12 nedir? 36 artı 2x eşittir 86. Bu da yok şıklarda. Toplama işleminin değişme özelliğinden yararlanarak toplananlar yer değiştirebilir. 2x ile artı 36'yı yer değiştirirsek 2x artı 36 eşittir 86 olur. Bu da C şıkkında, cevabımız C. 8. soruda bir denklem verilmiş. Denklemi aşağıdaki problemlerden hangisinin çözümü için kullanılabilir? Problemlere şöyle kabaca bir bakalım. Hangi sayının, hangi sayının, hangi sayının, hangi sayının şeklinde başlıyor. Yani günlük hayat problemi değil, sayılarla ilgili problemler. O zaman x yerine hangi sayının diyebiliriz. <clears throat> Denkleme bakıyorum. 3x ile başlamış. Bu şu demek. Hangi sayının 3 katı? Hangi sayının 3 katı?
Nın diyorum çünkü burada artı 5 var. 3 katının 5 fazlası. Şöyle 5 fazlası. Sonra x eksi 2 gelmiş. Yani aynı sayının 2 eksiği. Hangi sayının 3 katının 5 fazlası ile 2 eksiğinin toplamı eşittir 46 diyor. 46 eder şeklinde problemimizi oluştururuz. Bakıyoruz. Hangi sayının 3 katının 5 fazlası diye başlaması lazım. 5 katının 3 fazlası demiş. Yanlış. Hangi sayının 3 katı ile demiş. 5 fazlasını unutmuş. Yanlış. Hangi sayının 3 katının 5 fazlası 46 eder demiş. Buradaki x eksi 2'yi komple unutmuş. Hangi sayının 3 katının 5 fazlası ile 2 eksiğinin toplamı 46'dır. Bu doğru. Cevabımız D şıkkı. 9. sorudayız. İki terazi görseli var. İki terazi de dengededir. Buna göre ikinci terazide yıldız cisminin kütlesini gösteren denklem aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Birinci terazi için denklem kuralım. Sol tarafta 3 tane 3 var. 3 çarpı 3. Sağ tarafta ise 2 tane 4 var. 2 çarpı 4. Bir tane de üçgen var. Bu üçgene biz x diyelim. Artı x. 3 kere 3 9 eşittir. 2 kere 4 8 artı x. 8'i diğer tarafa atacağız. Artı 8 toplama durumunda burada çıkarma olarak geçecek. 9 eksi 8 eşittir x. X buradan ne çıktı? 1. Yani üçgen sembolleri yerine 1 yazabiliriz. Buradan bunu anlıyoruz. İkinci terazide denklemi kurarken 2 tane 4 var. 2 çarpı 4 artı 2 tane 1 var. 2 çarpı 1 artı bir tane de 3 var. Eşittir. Sağ tarafta 2 tane yıldız var. Denklemlerde yıldıza A denmiş. Biz de A diyelim o yüzden. 2 çarpı A artı bir tane üçgen var. Üçgeni 1 bulmuştuk. 1. Şimdi bu denklemi düzenleyelim. 2 kere 4 8, 2 kere 1 2 ve artı 3 eşittir 2A artı 1. Sol taraf 8, 2 daha 10, 3 daha 13. 13 eşittir 2A artı 1 oldu. Bu şekilde var mı bakalım. 13 eşittir 2A artı 1 C şıkkında cevabımız C. Pelin bahçeden topladığı 26 cevizin ikisini kardeşine vermiş, kalanları ise 3 arkadaşıyla eşit olarak paylaşmıştır. Buna göre her birinin aldığı ceviz sayısını veren cebirsel ifade denklem aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. 3 arkadaşıyla paylaşıyor. Bir de Pelin var, 4 arkadaşı. Her biri x tane almış olursa 4x tane ceviz paylaşılan.
Bunlardan hariç 2 tanesini de kardeşine vermişti. Cevizleri geri topluyoruz şu anda. 3 arkadaşından aldı. Bir de kendisinde var 4. 4 katı kadar ceviz 4x. 2 tane de kardeşine verdi. Onları da geri aldık. 4x artı 2. Toplamda kaç ceviz var? 26. Denklemimiz 4x artı 2 eşittir 26 olacak. Yani D şıkkı. Bir otobüsteki kadın yolcuların sayısı erkek yolcuların sayısının 3 katıdır diyor. Hemen erkeklere x diyoruz. O zaman kadınlar 3 katı olduğu için 3 çarpı x yani 3x. Bu otobüse 6 evli çift bindiğinde kadın yolcuların sayısı 6 evli çift binince yani 6 kadın 6 erkek binmiş oluyor. Kadın yolcuların sayısı 3x'e 6 eklenmiş oldu. Eşittir. Erkek yolcuların sayısının 2 katı oluyor. Erkekler x taneydi. 6 ekledik ve bunun da 2 katı oldu. Kadınların sayısı erkeklerin sayısının, şurası erkekler, 2 katı. Denklemimiz bu şekilde olacak. Sol tarafa 3x artı 6, sağ tarafa 2 parantezinde x artı 6 yazdık. Ama bunların tarafı önemli değil. Yer değiştirebilirsiniz. Yani 2 parantezinde x artı 6'yı sol tarafa, sağ tarafa da 3x artı 6 yazabilirsiniz. Bu da A şıkkında, cevabımız A. Bu testin son sorusu olan 12. soruya geldik. Süleyman Bey satın aldığı buzdolabı için 450 TL peşin ödeme yapmış. Kalan tutarı da her biri 270 TL olacak biçimde taksitlendirmiştir. Buzdolabı fiyatı 3150 lira olduğuna göre Süleyman Bey buzdolabı için kaç taksitte ödeme yapacaktır? X taksitte ödeme yapacaktır diyorum. Her bir taksit 270 lira olduğuna göre 270 çarpı X kadar miktarda taksit ödemiş olacak TL cinsinden. 450 lira da peşinat vermişti. 450 lira peşinatı da ekledik. Toplam 3150 liraya gelmiş oldu buzdolabı. O zaman denklemimiz 450 artı 270x eşittir 3150 olacak. Toplama işleminin değişme özelliği var. Bu yazdığımız denklem şıklarda yok çünkü. 270x artı 450 eşittir 3150 şeklinde de yazabiliriz. Bu denklem C şıkkında var. Cevabımız C. Bu güzel denklem kurma sorusuyla testimizi bitirdik. Videomuzu sonlandırmadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Videoyu beğenip paylaşmayı, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videolar yüklendiğinde ilk siz haberdar olun. İlk yorumu, ilk beğeniyi yapmayı kaçırmayın diyorum. Hepinize başarılar. Hoşça kalın.